Selamünaleyküm, merhabalar. Bugün sizlere böyle bol cevizli, fıstıklı, hurmalı güzel bir kek yapacağım inşallah. İlk olarak şöyle çekirdeklerini çıkardığımız 13-14 adet hurmamız var. Bunun içerisine şimdi birazcık ısıttığım sütü ekledim. Kaynatmadım, ısıttım. Hurmalar, ben zaten taze hurma kullandım. Yumuşak ama birazcık daha yumuşaması için şimdi bunu bir 5-10 dakika kadar bekletiyorum. Bu esnada biz de bir karıştırma kabının içerisine 4 adet yumurtamızı kıralım. İçerisine şöyle çeyrek su bardağı da beyaz şekerimizi ilave edip bir güzel çırpalım. Dilerseniz burada tamamen hurma ile de yapabilirsiniz. Hiç beyaz şeker kullanmadan. Şimdi de karıştırıcımızın içerisine sıcak sütte beklediğimiz 13-14 kadar hurmamızı koyuyoruz. Sütümüzün miktarı da 1,5 su bardağı. Söylemiş miydim hatırlayamadım ama tekrar olmuş olsun. Şöyle karışımımızı çektik. Hurmalarımız iyice ezildi. Şimdi içerisine şöyle bir paket kadar vanilya koyuyoruz. Bir paket kabartma tozu. Şimdi de hurmalı sütlü karışımı ekliyoruz. Ya bir su bardağı tam sıvı yağ ya da benim gibi birazcık sıvı yağ, birazcık da zeytinyağını karıştırdım. Bunu da ilave ettikten sonra 2,5 su bardağı unumuz var. Bunu da ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra şöyle içerisine birazcık antep fıstığı, badem, çiğ kaju, ceviz, bunların karışımlarından kuru yemişleri ekliyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ve bunu da daha önce yağladığımız kek kalıbımıza koyuyorum. Adettendir şöyle iki pat pat. Önceden ısıttığımız 170 derecelik fırına koyuyoruz. Hurmalı kekimiz hazır. Şöyle gösterelim. Bir 45 dakika kadar sanırım pişirdim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.